Türkiye'nin her yerinde
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları var babası. Öksüz yavruları var babası. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Aydınlı yüz kadın Anıtkabir'de zeybek oynamak üzere Ankara yolcusu.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar
Doğduğu günden beri bebeğimiz size her şeyden daha çok güveniyor. Siz de pediatristlerin bir numaralı tercihine güvenin. Yeni Prima Premium Care, ıslaklığı iki katı kadar hızlı emer ve cildi kupkuru tutar. Kişiye karşı korumaya da yardımcı olur. Onun narin cildi için bir numaralı cilt korumamız yeni Prima Premium.